Sivir aldı karşısı. Ne alalım? Vayne falan mı oynasak acaba? Sivir'e karşı Vayne fena olmayabilir. Elim kolum bağlanmış hissediyorum biraz. Exhaust. Heal aldım hadi Exhaust yerine de. Shield Bow, PD. Ebedi falan iyi olabilir.
Beware.
Oğlum Kraken nasıl alınır ya? Arkadaşlar Elise Jungle var karşıda. Darius o kadar aşırı tank olan bir hero değil. Ne bileyim bir Maokai değil yani. Blitz yine erir rahat. Biz Vayne oynuyoruz, farkında mısınız? Jinx değiliz. Vayne olmasak bu maç ben de Kraken alırdım. Atıyorum Cait ya da Jinx olsam Kraken çıkardım da Vayne oynuyoruz ya. Bence gerek yok bu maç Kraken'e.
I bring swift.
Lulu shield'ı o kadar geç attın ki. Yarısı boşa gitti ya. Daha erken verse çok daha güzel bir trade olabilirdi. Anladım abi. O açıyı gözden kaçırdık herhalde ya. Güzel. Blitz'ten hook yiyeceğimiz yere ward'umu bıraktım.
I smell black magic.
Ben flash'ımı atıyorum ya direkt. Tehlikeye atmayalım. Elise flash. Elise bir daha dönecek gelecek muhtemelen. Bu adamı baitledik. Flash'ı da yok. Umarım kesebiliriz. Ne yapıyor? Flash'ını falan alabiliriz ya bunun. Tamam çık çık oradan, gitme artık.
I hear the innocent.
Wave'i pushlamamız gerekiyor. İyi flash, güzel. Ölmez orada.
Beware.
Ayakkabıyı bitirdim arkadaşlar tekte. Bayağı işimize yarar Vayne'de.
The dark.
Adamların ilk gank'i her zaman botu oluyor benim maçlarda. Karşı jungle pickler, matchup'lar, kimin strong side, kimin weak side olduğu fark etmeksizin her zaman ilk bota gank atıyor. Arkamızdan bir geliyor yani level 3'te. Orayı kaybediyor gibiyiz. Burayı pushlamayalım. Adam gelmek zorunda kalsın. Tüh ya, canları çok az kalmış. Yardım istiyor. Blitz geldiğinde oynayalım mı diyor 2v2. Tam anlamadım ne demek istediğini. Tamam geliyorum ona. Adamın flash'ı yok. Vurdum duvara. Öldürelim bunu. Nice.
Kanka bunları alma. Bunları alma. Bunlara vurmana gerek yok. Lulucum, bunlar küçük minyon. Sana sadece 14 gold veriyor. Git şu arkadaki büyükleri falan al. Adam alamıyor da ya. Öyle bir yerde vuruyor ki. Bana da kaçırtıyor. Kendisi de alamıyor. Zaten almaması lazım mage minyonları. Bak büyü alması lazım şu an. Bıraktım büyü. Ama adam vurmuyor. Yukarıdaki fight'i izliyor şu an.
On wings.
Aynı anda iki işi yapamıyor adam. Mid fight'i izlerken buradaki büyük minyonun canını takip edemiyor mesela.
An enemy has been slain. I pass judgment.
W'ye 3 tane verdim. Şimdi Q fullleyeceğim ya muhtemelen. Gerçi full W'yu da fullleyebiliriz. Burası iyi bir call olmamış sanki. Adamlar bot side'dalar. Tamam, Vayne'i uzaklaştırdık. Burayı da kazanıyoruz gibi. Drake'i aldık. Kahve ile aramız çok iyi. Ben kahveyi de hiç sevmiyorum ya.
An enemy has been slain.
Kuleden çıktım abi. Şu an Rumble tanklıyor kuleyi. Çok iyi, güzel. Bana kill kalmadı ama Rumble'ın kill alması da gayet iyi. Çok iyi dive'ladık. Bir tane plate alayım, base atalım. Vakit kaybetmeyelim. Oha, nereye attı lan bu?
Killing spree. I
Güzel. Koymam. Mayonez zaten sevmiyorum hiç. Buraya ne alıyoruz arkadaşlar? Ben aldım bunları da. PD ebedi yaparız herhalde.
In the dark, all
Onların Sivir mid'e gitmiş.
on wings to you.
Bottan devam edebiliriz. Kendi ayarlayan saat düşmeyi içeren kendine bir saat belli o saat. Öyle de uyumuyor ki ya. İnsanın uyku problemi olduğunda gerçekten
The shadows are to the
çözüm o kadar basit olmuyor. Ben de bazen uykum gelmediği sürece uyuyamıyorum. Hangi saatte yatarsam yatayım. Benim uyku problemim olmuyor da genelde uyku saatlerinde problem oluyor. Onları düzeltemiyorum. Maç Wit's End de alınabilirmiş ya. Neyse 3. item bakarız. Elise artı Viktor var adamlarda. Blitz de AP. Adam.
Lan! Nerelere gittim ben? Bir an Elise'i buraya zıpladı sandım ya. Neyse kestik zaten adamlar, çok da önemli değil. Elise'i takip edeyim diye öne takla attım. Az daha Darius'tan one shot yiyecektik. Öldün mü? Yok, okey. Taliyah beni baitledi ya. Ben o hook'a kafa atacak sanıyordum. Adam kenara çekildi. Ben yedim hook'u. İlk Kate dışı bir şey oynamak <laughs> daha almıştım. Eren biz sana içerik çıkarmak için dünya Caitlyn birincisi olmaya çalışıyoruz. Sen ettiğin laflara bak ya senin. Bana niye geri ping atıyorlar? Şu an burada bize tehlike yaratacak hiç kimse yok ya. Darius mu kesecek bizi? Kal burada. Bak işte. Yaptığını görüyor musunuz Lulu'nun?
Cleansing blood
Mana yok. E atamıyorum. Neyse adamın bilerek içine girdim arkadaşlar. Q'yu dışarıdan vurdurmasın diye. Onu yeseydim muhtemelen öldürebilirdi. Kitle kontrol olan jungle oynayın. Botu kamplayın. Rahat lig atlayın. Artı bir. Kamu spotu. Guinsoo'nun nideti alınmıyor mu? Guinsoo karşı takımda daha çok tank hero varsa bence mantıklı. Daha squishy'lerse eğer ebedi çıkmak daha mantıklı geliyor bana ya. O yüzden maç ebedi gideceğim. Adamlarda hiç tank yok ya. Oo, burayı trolledik mi? Ne yapıyoruz ya? Öleceğiz şimdi. Savaşa devam etmesek keşke. Benim hiçbir şeyim kalmadı. Blitz'in de Q'su döndü muhtemelen. Aha. Tamam, koşuyorum buradan. Şunu keselim. Onu da kesemiyoruz. İyi, birini avladım ya. <laughs> Yeterli. Gidelim Drake alalım. Adamlar beni görüyorlarmış ya. Pusu kurmuşlar, haberimiz yok. Çok dikkatli oynayamıyorum şu an. Sürekli chat'e baktığımız için. Harita falan pek bakamıyorum. Gelemeyecekler, güzel. Bot farmı alabilirim ben. Ebedi'yi bitirene kadar farmlayalım burada. QSS alacak mısın? Bakayım. Yok ya, almayız QSS. QSS basacak bir tane Elise'in kozası var. Onu normalde yememem lazım zaten de. Biraz dikkat etmemiz lazım. Geleceğim. Red'i alayım bir de gideceğim. Lulu AD carry koruyan en iyi support. Doğru. PL olarak en iyisidir. Adam kaç tane pozisyonda hayatımızı kurtardı ya. Başka bir support olsaydı çıkamazdık oralardan.
Şuna vurmak istiyorum da takımın gelmesi lazım benimle beraber. Orada Blitz varsa hook yemeyelim. Flash'ımız da yok. Yedik. Ama buraları kazanıyoruz galiba ya. Tamam, Baron alalım. Öldürmeye hasarları yetmiyor adamların. Hem Shen ultisi geliyor hem de Lulu ultisi geliyor. Bu kez hiç heyecanlanmadım yani. Orada ölmeyeceğimden emindim. İyice.
The shadows are to be feared.
Bu adama koşsam nasıl olur? Yok, olmuyormuş. Elise Viktor bot side'da. Şu Darius'a gidip kesebiliriz. Ah be kardeşim, orada ölme ama ya. Baron buff'ımız var. Burada Darius'u yakalayabiliriz. Buralarda ya adam. Muhtemelen şu çimde falandır. Bakalım. Koş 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 üstüne. Geliyorum ona.
I hear the innocent cry.
Rumble'ın mid'i pushlaması lazım. Baron buff'ımız var. O yüzden bir yerlere oynamamız lazımdı ya. Haritada çok boş dolanıyorduk. Ben de baktım Darius önde. Onu yakalayalım bari dedim. Taptan bir tane tower açsak bu sayede. İyi gibi. O ne? Tamam, devam etmiyorum. Sivir de aldık. Burada Elise varmış. Yakalayabilirsek. Tower'dan sonra oraya gidelim. Bırak ya orayı Lulu, boş ver. Şu adamı keselim. Base artı Drake. Infernal Soul'u da alırsak adamların şansı kalmıyor. Bakayım. Bot wave'ine yetişemiyor muyuz ya? Yok, mid'i pushlamamız lazım şu an. Adamlar oraya bizden daha yakınlar. Biz gitmeden pushlayacaklar. Gereksiz ulti. Ben oraya gitmek istemiyorum şu an. Adamlar bot side'e yöneldiler. Bizim mid'de avantajımız var. Bu wave'i pushlayıp hemen şu kuleyi alma şansımız varken niye bota gidip ulti atıyoruz bilmiyorum. Güzel, Viktor'u kestiler. Elise'i keselim, çıkmasın oradan. Flash'ı daha agresif atabilirdim ya. Kötü yere bastı flash'ı. Blitz hook'unu görünce refleks olarak tıkladım da daha ileri atmam lazımdı. Geriye değil de. Güzel, yine de kazandık oyunu.
Ah be, kesemedik Darius'u. Neyse ölmeyelim. KDA'mız bozulmasın. Honor'u ben Rumble'a veriyorum ya. Bayağı iyi oynadı adam. Keşke şöyle support jungle gelse yani her maç. Hatta bu Lulu çok iyi oynamıyordu bile adam. Sadece Lulu'nun gerektirdiklerini yapıyordu. Lane aşamasında bile iyi oynamadı yani. Rumble o kadar güzel zamanda bota yardım etti ki bizi çok kolay öne geçirdi. Lulu da sadece arkamdan ulti falan attı. Adam peel'da da beni yapması gerekeni yaptı. Kötü oynadı demiyorum ama çok daha iyi Lulu oynayabilirdi yani. Early game için. Ona rağmen biz ölmeden bitirdik oyunu mesela. Çok kolay oldu maç. Basalım bir tane daha.
Evet arkadaşlar, resitalimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. İçerik hoşunuza gittiyse beğenip yorum yapabilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.